Hı.
Miyav miyav.
Hadi bakalım.
Gel anne. Anne.
Hı.
Mapas yapıyorum.
Hadi yap anneciğim.
Hadi sen de benim de yapacağız.
Tamam, ben de yapacağım, bekle.
Miyav miyav. Uy. Uy.
O ne?
Balık.
Balık mı?
Evet.
Bakayım. Deniz kızı.
Evet, deniz kızı.
Aa, deniz kızına bakın.
Miyav miyav.
Al bu deniz kızını da. Masa sandalyesi de çok güzelmiş anneciğim.
Bizim de var aynı.
Evet.
Göstereyim gel.
Tamam, sen şimdi oyuncaklarınla oyna.
Bizim iki tane. İki tane. Bizim de bir sürü var.
Evet. Evet anneciğim.
Koparmışlar.
Koparmışlar mı?
İki bir sürü var.
Ya.
6 tane bizim üçü.
Ha.
Biliyor musun?
Evet.
Bizim üç değil.
Tamam.
Bizim de 6 tane.
Tamam, hadi Barbie'leri masaya oturtur, yemek yiyelim.
Nasıl oturacak? Oturmaz.
O Barbie de kocamanmış ya.
O oturmuyor.
Ay düştü.
Oturmuyor. Oturlar oturmuyor.
Oturabilir anneciğim.
Bak. Bu sana alıyor.
Aa, evet.
O senin.
Evet anneciğim.
O sana güzel ateş yapıyor.
Evet.
Anne bu sen misin?
Hayır anneciğim, o Barbie.
Ben de mi?
Evet.
Benim de var bundan.
Evet, senin de Barbie'in var.
2 tane.
Hı hı.
Bu. Bir de burada.
Bakalım neler varmış burada, bakalım bakalım. Aa, bu neymiş? Bu bir erkek miymiş, neymiş? Deniz kızı da var. Başka? Aa, bu Surf by Surf oynayan kız değil mi?
Herkes. Uy.
Ay düştü.
Uy.
Şöyle. Uuu, ay düştü gene ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz İzmir'de yaşıyoruz arkadaşlar. Bizlere abone olur musunuz? Anneciğim kırılır ama dikkat et. Bak bunlar bak. Şu Barbie'ye bakar mısın? Ay. Şu Barbie'ye bakar mısın? Saçları bozulmuş bu Barbie'nin ya.
Anne.
Anneciğim.
İyi misin?
İyiyim anneciğim.
Ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Ya.
Teşekkür ediyorum.
Ne yapıyor anne sen?
Bakayım anneciğim.
Uy.
Barbie'nin kardeşi mi o yoksa?
Evet.
Küçücükmüş. Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Anne kapatma.
Kanalımıza abone olur musunuz?
Anne kapatma.
Tamam anneciğim. Bakın arkadaşlar, Barbie'nin masa sandalyesi de var. Arkadaşları da var. Bunlar şimdi yemek yiyecekler.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Aa, pasta.
Ha, pastaymış.
Bak.
Bakayım. Ver bakayım pastayı.
Tabii ki.
Aa, hem de kaç katlı pasta? 3 katlı. Pasta üfleyecekmiş şimdi Barbie. Barbie'nin doğum günü mü?
Evet.
Tamam, al bakalım.
Baba yok şimdi burada.
Hadi şimdi Barbie ona üflesin. Yaş gününü kutlayalım, olur mu? İyi ki doğdun yapalım.
Tamam.
İyi ki doğdun Barbie.
Dur. Dur. Sonsuz aldım. Uy.
Ay devrildi.
<laughs> Bebek düştü.
Evet, bebek düştü anneciğim ya.
<laughs> Çok tatlı çocuk.
Çok tatlı, evet, küçücük.
Benim gibi. Uy.
Senin gibi, evet.
Anne düştü. Anne bir şimdi de açacağız.
Hadi bakalım. Barbie'nin doğum gününü kutlayalım, olur mu?
Uy. Tamam.
Pastamız da var.
Evet.
Mumu da var pastanın üstünde.
Evet, mumu da var.
Evet anneciğim.
Mumu.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz?
Anne kapatma.
Kapatmıyorum anneciğim.
Olmasın sonra bunu.
Kalp yap bakalım sana arkadaşların önce. Anneciğim kalp yapar mısın? Arkadaşlar bakın, Afra size kalp yapıyor. Siz de Afra'ya abone olur musunuz?
Tamam. Sakın kapatma.
Kapatmıyorum anneciğim.
Oy. Oy. Burada yemek var, doldurma var.
Şimdi iyi ki doğdun yapacağız ama. İyi ki doğdun Barbie.
Evet, tamam. Anne bak.
Ay küçücük. Bakabilir miyim? Bu ne böyle arkadaşlar? Bu küçücük.
Bu deniz kızı olmuş.
Ana, hem de mavi mavi gözleri varmış.
Evet.
Bakayım deniz kızına.
Bu da deniz kızı.
Ay bu da deniz kızıymış.
Başka? Son bir tane daha var.
Deniz kızı da varmış. Başka bir de sörf var, sörf varmış. Şöyle. Hem de bize göz kırpıyor.
Bu da var. Bu da büyük.
Bakayım, bakayım ona bakayım.
Bu makyaj yapmış.
Bu makyaj mı yapmış?
Evet.
Aa evet, bu da Aa, bunun bir tane dişi yok.
Var var.
Bak anneciğim, dişi yok. Dişi düşmüş. Aa.
Evet.
Dişi düşmüş, gördün mü?
Bu da yok.
Onun var var.
Bunun da yok.
Bakayım.
Bak. Yok.
Aa evet, bunun da yok. Çünkü aa var, bunun iki tane dişi var önde.
Yok.
Bak, küçücük dişleri var.
Evet, çocuk dişleri var.
Evet. Hadi şimdi Barbie'nin doğum gününü kutlayalım.
Tamam, gidiyor.
İyi ki doğdun Barbie. Ama Barbie bize doğru çevirir misin anneciğim?
Üfleyecek şimdi Barbie pastasına. İyi ki doğdun yapacağız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Anne kapatma.
Kanalımıza abone olur musunuz?
Anne.
Annem kapatmıyorum. Üfledi mi? Alkış. İyi ki doğdun Barbie. Hadi gel bakalım. Hani sen bunlara pasta vermedin?
Verdim verdim.
Vermedin anneciğim. Barbie tek yiyor ama. Bak diğer arkadaşlar düşmüş üzülüyorlar biliyor musun?
Nerede?
Bakma sen üstünde. Onlar da pasta yemek istiyorlar.
Tamam yesin.
Hadi yesin bakalım.
İşte pasta var.
Arkadaşlar bizlere abone olur musunuz?
Kapatmasın.
Annem kapatmıyorum.
Abone olmasın.
Abone olsunlar.
Ne?
Çünkü bizi takip etsinler.
Anne bizim iki tane masamız var. Gel bak. Gel. Gel nereye düştü?
Düştü. Bebek düştü.
Uy.
Aa, pastamız devrildi. Çabuk onu al, yere düşmesin çabuk. Aferin kızıma. Aha. Sandalyemiz düşecekti neredeyse.
<laughs>
<laughs> Hayır, sandalyemiz düştü ya. Ama neden bozuyorsun masa sandalyemizi? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Anne kapatma.
Kanalımıza abone olur musunuz?
Anne. Anne olmasın.
Olsun annem.
Olmasın.
Arkadaşlar siz Afra'ya bakmayın. Afra şu an oyuncaklarına bakar mısınız? Barbie bir yanda, Deniz Kızı bir yanda, Surf by Surf bir yanda, bebekler bir yanda. Her biri bir yere gitmişler.
Nım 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 nım.
Pasta yiyor.
Evet.
Bana da pasta verir misin?
Evet.
Ben yemek istiyorum. Bakayım.
Ben yiyeceğim.
Kaç katlı bu pasta? Oo, bir 3 katlı.
Evet, 3 6.
Tamam al anneciğim. Şimdi oraya koy bakalım Barbie de yesin. Ama Barbie'nin doğum günüydü. Barbie hiç pastasından yemedi.
57.
Yo, yemedi.
Anne baba nerede?
Barbie'yi kaybettin. <gasps> Yazık ya.
Burada gitti.
Evet. Aha. <gasps> Barbie neredesin? Barbie'nin üstüne pasta geldi arkadaşlar. Çok acıkmış. Pastanın hepsini yiyecekmiş bu Barbie ya.
Burada.
Aa, buradaymış. Ben bir Barbie'yi şöyle bir elime alsam ne olur? Barbie! Afra sana neler yapıyor böyle? Ay, Barbie'nin makyajı da hiç güzel olmamış. Anneciğim yapma öyle.
Makas.
Bak Barbie'nin makyajı hiç güzel olmamış. Barbie bu senin doğum günündü. Niye böyle kendini yaptın? Çok çirkinsin.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Hoş geldiniz hepiniz. Afra şu an Barbie ile oyun oynuyor. Bugün Barbie'nin doğum günüymüş. Pasta aldık biz Barbie'ye. İyi ki doğdun yaptık.
Evet, doğdum.
Peki sen Barbie'ye ne hediye aldın doğum günü hediyesi? Pasta mı?
Evet.
Ama zaten doğum gününde pasta alınır. Bir de hediye alınır.
Evet.
Ne hediyesi aldın?
Bu.
Pasta.
Evet, pasta.
Şuraya masa sandalyesi de hazır ama arkadaşları masa sandalyede oturmuyorlar. Neden?
Niye? Ama onlar büyük.
Büyük mü?
Evet.
Bakabilir miyim?
Bay bay. Oy. Masa şapası.
Afra bu bebekleri masa sandalyeye oturtursana anneciğim.
Ama oturmuyor, düşüyor.
Hayır düşmez annem. Koyarsan düşmez.
Anne.
Anneciğim. <gasps> Barbie neredeymiş ya?
Barbie nerede?
Barbie buradaymış.
Göremiyor.
Ben görüyorum.
Görmüyor.
Bak. Burada.
Oy.
Gördün mü?
Bunu kaybettim. Uy.
Peki deniz kızı nerede? Şunlara bakın küçücükler. Deniz kızı nerede? Bu da Surf'e benziyor. Ama sen hepsini alıyorsun benden. Ver bakalım.
Uy.
Şöyle koyalım. Şunu da alalım. Şunu da şöyle bir saniye. Şunu da şöyle yaparsak. Çok güzel oldular. Yıkma ama ya. Afra neden öyle yapıyorsun anne? <gasps> Düştü.
Uy.
Eyvah. Ama günahlar bak üzülürler biliyor musun? Canları acır. Şuraya koyalım mı tekrardan? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz?
Anne, o düştü.
Afra Barbie'yi neden aşağı atıyorsun? Barbie değilmiş bu.
Bu Barbie.
Ay yazık kıyamam. Çok da güzel ama dişi nerede bunun? Bunun dişi yok.
Bir tane dişi vardı. İki tane vardı.
Peki bu? Bakalım bunun dişleri var mı?
Bunun var. Bunun da var. Baba almış.
Bakabilir miyim? Bu niye böyle bulanık oldu?
Babaannesi almış.
Bakayım onun da mı varmış?
Evet.
Aa, Barbie'nin dişleri daha çokmuş.
Bunun
Makyajına bakar mısınız arkadaşlar Barbie'nin?
bak bu da yapmış.
Bakayım.
Bak iki tane yapmış.
Şuna bakalım. Şunda var mı? Boğazını kapattığı için bunun dişleri görünmüyor.
Bak seni ya.
Evet.
Kardeşim nereye gittin kardeşim?
Nereye gitmiş olabilir acaba? Afra sen bütün pastayı yiyorsun ya. Ama o Barbie'nin pastasıydı. Biliyor musun? Bakalım. Barbie sanki çok yemek yemiş gibi bayılmış. Ben masaya oturabilir miyim?
Oturamazsın.
Neden?
Oturmak zorunda değilim ya.
Ama ben oturayım.
Ama sen büyüksün.
Olabilir.
Sen büyüksün ya. Şöyle değilsin. Ama sen bunlar büyük ya. İki tane. Gel. Gel bakalım.
Nereye gidiyorsun? Afra nereye gittin? O zaman Barbie'lerle ben oynayacağım. Masa sandalyeye ben oturacağım. Oturacağım. Arkadaşlar Afra nereye gitti acaba? Afra. Aha geliyor.
Gel.
Geldi. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz?
Uy. Üşüdüm ya.
Annem ne yapıyorsun?
Bu ayakta durmuyor. Tay tay diyor. Bu var ya.
Evet.
Uy.
Düşürdün işte, gördün mü? Barbie'nin karnı acıkmış olabilir mi Afra?
Pastası mı? Yemek mi?
Önce yemek yesin sonra pasta yesin, olur mu?
Nım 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 nım.
Olur mu? Hadi bakalım. Barbie'nin karnı acıkmış ama Afra. Pasta yemek zorunda değil o hayret bir şey ya. <laughs>
Nım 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 nım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz? Ne oldu?
Yaptım.
Afra,
Anne bak.
Osman'ı söyler misin?
Anne bak cücücük.
Bakabilir miyim? Ay küçücük. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çartonuslar nerede Osman? Osman. Çartonuslar neredeler? Yap öyle değil. Çartonuslar nerede Osman?
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan.
Hani çartonuslar nerede Osman? Nerede Osman?
<laughs> Annem benim ya.
Ne? Anne bak.
Arkadaşlar Afra size şarkı söylüyor. Siz de Afra'ya abone olun, olur mu?
Anne bak. Yemek koyayım.
Bu olmaz anne. Anne geleceğim.
Hadi gel bakalım anneciğim.
Dur anne. Buraya koyup geleceğim. Uy. Uy.
Afra.
Uy. Geliyorum anne.
Bize yorumlar neden düşmüyor? Bize kimse yorum yapmıyor mu?
Yapıyor yapıyor.
Yapıyor mu?
Evet.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Geliyorum.
Kanalımıza abone olur musunuz?
Geldim anne. Bak. Uy. Pastayı şöyle koydum. Pastayı
Pastayı üflemedi ama Barbie. Hadi beraber üfleyelim. Barbie'yi al kucağına. Barbie'yi kucağına al, beraber iyi ki doğdun yapalım. Afra'cığım senin değil, Barbie'nin doğum günü.
üfledim ben.
Tamam, Barbie de üflesin. Bak bu zavallı burada yatıyor.
Gidiyor mu?
Evet.
Ama o uyuyor sesli.
Uyumuyor, kaldırman lazım. Sadece uzanıyor.
Ben uyuyor.
Bak gözleri açık, gördün mü?
Niye?
Gözleri açık, iyi ki doğdun yapmayı bekliyor.
Bak bunun bir tanesi kapalı. Bunun bir tanesi kapalı.
Evet, o böyle gözünü kırpmış. Bakabilir miyim?
Bu böyle sırtmış. Evet.
Öyle kırp. Evet, gözünü öyle kırpmış. Bakabilir miyim?
Evet öyle yapmış. Gördün mü?
Aa evet, gözünü kırpmış.
Bak onun açık. Bu yapmıyor. Bu yapmıyor.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz?
Bu yapmıyor.
Hepiniz hoş geldiniz. Afra'nın oyuncaklarını beğendiniz mi arkadaşlar?
Gelmiş de.
Beğenmişler mi? Barbie'nin bugün doğum günüymüş.
Evet.
Ona iyi ki doğdun yapıyoruz.
Evet. Aa burada burada.
Evet, pastası da var.
Abla alıyorum.
Hem de şöyle bir taburesi de var. Ondan sonra Barbie'nin birçok arkadaşı var. Ama Afra iyi ki doğdun yapmıyor.
Ne bak? Cici gitar. Bak. Bak bir
Ne oldu? Barbie'ye iyi ki doğdun yapmayacak mıyız Afra? Hadi yapalım o zaman.
Bak bunu kapalı.
Ay gözü kapanmış.
Bir tane kapalı.
Barbie'nin gözleri kapanmış. Ama onun bugün en mutlu günü, doğum günü onun bugün. İyi ki doğdun Barbie.
Dur.
Pastası nerede? Barbie'nin pastası nerede? <gasps> Kayboldu Barbie'nin pastası. Bakabilir miyim? Ama Barbie çok üzülür.
Geldim. Bak bu da.
Aa evet, o pastası.
Evet.
Çantası değiştirdim.
Çantada. Evet, hediyesi o değil mi anneciğim?
Bunu da ekledim.
O neymiş?
Şey. Bir şey getirmiş. Gel.
Tamam, Barbie'ye hediye olarak çanta aldık.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Bunu da yardım anne.
Tamam, şimdi Barbie kalksın şöyle bir otursun bakalım. Ona bir şöyle getir.
Gel.
Hadi. Dur şimdi şöyle yapalım. Bir dakika. Hadi. Barbie hazır mısın? Sana doğum günü pastası geliyor.
Dur anne. Anne dur.
İyi ki doğdun Barbie. Annem çekilir misin?
Anne dur.
Ya Barbie'yi gene yatırdın sen. Ya yatırma şunu ya.
Anne dur dur.
Şöyle otursun, doğum günü onun bugün.
Anne gözlerini kapat.
Afra bak çok rahatsız ediyorsun sen Barbie'yi ya.
Gözlerini kapat.
Hayır kapatma. İyi ki doğdun yapacağız ona.
Dur.
Anneciğim neden öyle yapıyorsun?
Bu şey. Dur anne olmadı.
Kızım onun bugün doğum günü. Bugün onu üzmemek gerekiyor. Afra ya. Ben de sana doğum gününde sana pasta vermeyeceğim, tamam mı? Sana doğum günü yapmayacağım.
Dur gözlerimi kapatayım ondan sonra.
Ya kapatma neden?
Biraz kapatayım. Ha şimdi.
Bu ne böyle? Barbie'nin doğum gününde gözü mü çıktı şimdi yani?
Al. Al şimdi.
Hadi şimdi. İyi ki doğdun Barbie. İyi ki doğdun Barbie. Üfle Barbie, bugün senin doğum günün. <gasps> Alkış, alkış, alkış. Barbie doğum gününü kutladı. Şimdi hediye sırası. Şimdi Barbie'ye hediye veriyoruz. Hadi çantasını getir bakalım. Barbie otur böyle, bir şimdi sana hediye vereceğiz. Sürpriz geliyor. Afra Barbie'ye sürpriz bir hediyesi var. Bakalım Barbie beğenecek mi? Ver bakalım anneciğim. Ama hediyesini vermen gerekiyor. Ay çok güzelmiş Barbie. Çantanı koluna takalım. Şöyle.
Selamlar şeyi.
Evet, Barbie'nin çantası da çok güzel oldu ya. Ben de Barbie'ye tarak hediye aldım. Bol bol saçlarını tarasın böyle. Güzel güzel şekiller yapsın saçlarına.
Anne bak.
Al bakalım. Barbie, bu da senin. Başka? Bu da Barbie'nin ayna masası olsun.
Anahtar.
Buna bakarak aynanın karşısında saçını tarasın. Şöyle bir makyajını yapsın. Olur mu? Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz? Bugün Barbie'nin doğum günü. Doğum gününü kutluyoruz Barbie'nin. Afra Barbie'ye çanta hediyesi aldı ama çantayı Afra kullanıyor maalesef. Ben de makyaj aynası aldım. <gasps> Tarağı nerede Barbie'nin? Afra Barbie'nin tarağını neden götürdün anneciğim ya?
Ya bu kız Barbie'nin eşyalarını götürüyor. Barbie sen üzülme tamam mı? Ben sana tekrardan alacağım. Sen üzülme. Evet. Afra saçlarını tarayacak şimdi. Güzel güzel kız olup sizinle parka çıkacağız.
Uy.
Hadi tara bakalım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz?
Ben gibi olacağım. Uy. Uy. Anne bitti mi? Uy. Tamam anne baş oldu. Uy.
Evet, Barbie'nin saçlarını tarıyor. Çantasını da koluna takmışsın.
Uy.
Çantası çok güzelmiş bu arada.
Pembe pembe.
Pembe pembe, evet anneciğim. Çünkü Barbie'ye de pembe yakışırdı değil mi?
Evet.
Evet, Barbie'ler pembe giyinir. Arkadaşlar aramızda kız arkadaşlarımız varsa onlar da Barbie'ler. Onlar da pembe giyebilirler.
Ay.
Bizlere abone olur musunuz arkadaşlar?
Uy.
Ne oldu?
Çanta düştü.
Çanta mı düştü?
Evet.
Eyvah.
Uy. Anne benim çantamı tut.
Hayır düşersin ama kalkar mısın?
Geldim. Buradayım.
Ya Barbie en mutlu gününde bugün o Barbie'nin başına gelenler ya. İsyan etti artık Barbie.
Ben suyumu için geldim.
Hadi iç gel bakalım. Ben de Barbie'ye o ara makyaj yapayım. Hadi gel Barbie. Afra gelmeden sana makyaj yapayım. Şöyle bir üstünü düzeltelim. Heh. Sen şöyle otur.
Baksana.
Bu senin makyaj aynan. Bu da senin tarağın. Ya gene aldı. Sen bırakmıyorsun ki ben Barbie'ye güzel makyaj yapayım ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bize destek olur musunuz? Aferin kızıma. Barbie gene düştü. Saça başa bak Barbie'nin ya. Saçı hep dağıldı bu Barbie'nin. Ben istemiyorum artık bu Barbie'yi. Çok çirkin bir kız oldu. Ona makyaj yaparak saçını başını tarayarak güzelleştirebilirsin anneciğim. Bir daha da Barbie'ye doğum günü yapmayacağız. Çünkü Barbie hiç yerinden kalkmıyor. Arkadaşlar biz kapatıyoruz. Sonra tekrardan görüşeceğiz sizinle. Açacağım tekrardan yayını.
Anne kapatma.
Bize destek olup takip olursanız çok seviniriz.
Anne kapatma.
Kendinize iyi bakın. Çok seviyoruz hepinizi.
Anne kapatma.